Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Visual Citect üzerinden SCADA uygulaması gerçekleştireceğiz. Bas-, basit olarak bir motoru start stop ile kontrol edeceğiz. Ee, ve SCADA'nın altyapısını oluşturacağız. Bunu adım adım size göstereceğim. Ee, bu videoyu SCADA sistemlerine giriş dersi ol-, dersinin, e, ilk bölümü olarak çekiyorum. Ders bir olarak çekiyorum. Şimdi programımızı açtık diyelim. Citect Explorer'dan, e, bir proje oluşturacağız. Önceki projeyi ben bir sileyim. Önceki projeyle işimiz yok. Bunu silelim. Şimdi File'dan New Project diyorum. Buradan isim giriyorum. Milk. Uygulamamız süt pastörizasyon olduğu için, e, Milk diye adlandırdım. Milk alt tire, arada boşluk olmayacak. O yüzden alt tire koyuyorum. iki bin yirmi beş diyorum. Diğer sabit, e, ayarları ellemiyorum. E, buradan arka plan, SCADA arka plan rengini gözüküyor. Bunu şimdilik ellemeyeceğim. Daha sonra istediğim zaman değiştirebilirim. Şimdilik böyle kabul ediyorum. OK dedim. Ve burada projemiz, proje dosyamız oluştu. Şimdi buradan, e, Citect Explorer üzerinden yine Communication kısmına giriyorum. Communication kısmında, e, cluster tanımlamam lazım. Clusters'lara, clusters kısmına çift tık yapıyorum. Ve pardon, bir daha. Heh. Şimdi aşağıda uyarı gösteriyor. Burada cluster name girmemizi istiyor. Burada cluster name kısmına past diyorum. Pastörizasyon yaptığımız için sütün past diyorum ve add diyorum. Evet. Burada oluşturdu cluster name'imizi. Şimdi burayı kapatıyorum. Ee, ve tekrar Citect Explorer kısmına geliyorum. Sayfasına. Evet. Burada yine Communication kısmından, e, serverlarımızı oluşturmamız lazım. Alarm server, trend server, report server. Bu üçünü oluşturmamız lazım. Sırayla hepsine çift tıklıyorum. Yine burada uyarı veriyor. Cluster name'e dedim pasterizasyon. Past. Server name. Server name'e past bitişik olarak past alarm alarm server pardon server ismini veriyorum. Add diyorum. Kaydetti, oluşturdu. Şimdi bunu kapatıyorum. Tekrar buraya geliyorum. Bu sefer trend server oluşturacağım. Buna çift tıklıyorum. Yine aynı şekilde cluster name past, server name'e de e, past past e, trend Server diyorum. Ve add'i oluşturuyorum. Son olarak Report Server oluşturacağım. Report Server'a basıyorum. Çift tıklayıp aynı işlemleri yapıyorum hemen. Post Report Server. Add dedim ve oluşturdum. Evet. Ee, şimdi tekrar Ser, e, Citect Explorer kısmına geliyorum. Burada e, Express I O Device Setup kısmına çift tıklıyorum. Evet. Burada diyor ki bilgisayar ile e, kontrol, yani P L C'yi bağlantısını gösteriyor. Yani bağlantı yapmamızı sağlıyor bu ayar kolayca. Sonraki diyorum, evet. Şimdi burada bir isim girmemiz gerekiyor. Buradaki isme milk diyorum. Pastörizasyonu yap-, yaptığımız için milk dedim. Sonraki diyorum. Burada P L C ismini tanımlayacağım. P L C giriş çıkış ismi. Ee, buna da diyorum ki milk device, device'ın dev kısaltma olarak bir diyorum. Bir tane kullanacağım P L C. O yüzden bir tane diyorum. Birinci P L C olarak bir dedim. O next dedim. Şimdi burada diyor, e, haberleşmeyi ne üzerinden sağlayacaksın diyor. Yani haberleşmeden kastım, e, bağlantıyı P L C ile nasıl yapacaksın diyor. Bizim, e, elimizde reel, yani gerçek bir P L C olmadığı için, e, biz diski seçeceğiz. Yani sanal P L C üzerine yaptığımız için disk üzerinden giriş çıkış tanımlamaları gerçekleştireceğiz. O yüzden disk seçtim ve sonraki dedim. Evet. Şimdi burada bize P L C ve haberleşme şeklini seçmemizi söylüyor. Burada farklı farklı P L C çeşitleri var. Bizim burada kullanacağımız, e, Schneider Electric'in, e, Schneider Electric'in hemen bulayım da Schneider Electric Schneider Electric'in M üç yüz kırk Modbus T C P Ethernet, bunu kullanacağız haberleşme olarak. P L C olarak da Schneider'inkini kullanacağız. Bu şekilde kabul ettik ve next dedim. Evet, burada hiçbir değişiklik yapmama gerek yok şimdilik. Burayla pek işimiz yok. Evet, burada özet geçmiş seçtiğimiz modelleri. Model M üç yüz kırk atıyorum. P L C Schneider Electric. Ve son diyorum. Evet.
Şimdi tekrar Citect Explorer'a giriyorum. Buradan e, dosyamızın altında sistem kısmına tıklıyorum. Burada kullanıcılar bölümü var. Kullanıcılar bölümüne tıkladığım zaman yine burada uyarı veriyor. Project Editor'da. Hemen bakıyorum. E, kullanıcı bilgisi, kullanıcı ismi girmemizi istiyor. Kendi ismimi giriyorum. Ayberk. Ve şifre girmemiz yeterli şimdilik. Şifre gireceğim. Onda doğum yılımı giriyorum. Aynı şekilde. Ve add dedim, oluşturdum. Evet. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra file diyorum ve bir compile diyorum. Bir derliyorum. Problemimiz var mı? Sıkıntımız var mı tanımlamalarda? Yok. Evet. Şimdi e, SCADA sistemimizin altyapısını, tabanını oluşturmuş durumdayız. E, şimdi bu şeyden sonra, aşamadan sonra herhangi bir sekmeden, yani herhangi, herhangi bir üç sekmeden, Tools hepsinde var çünkü. Tools'a tıklıyoruz herhangi bir üç, üç sekmeden ve Computer Setup, Setup Wizard seçeneğine tıklıyoruz. Burada diyor ki Expert, Expert Setup, Custom Setup. Custom özel olarak ayarlanmış ayardan bahsediyor. Ex, Expert, Express, pardon, Expert diyorum. Express e, hızlı, daha hızlı anlamında, yani hızlı kurulum anlamında geçerli. Biz Express'ten devam ediyoruz. Sonraki diyorum. Proje ismi bu şekilde. Burada diyor ki proses diyor, birden fazla proses mi geçerli diyor. Birden fazla proses kullanacaksak bunu tıklıyoruz. Ama biz bir tane prosesimiz var, orada pastörizasyon. O yüzden buna hiç dokunmadan devam ediyorum. Evet. Burada diyor ki ne, tek bilgisayar üzerinden mi kontrol sağlayacaksın veya birden fazla bilgisayar üzerinden mi SCADA kontrol sağlayacaksın diyor. Network birden fazla bilgisayarın e, bilgisayar üzerinden kontrol. Biz şu an tek bilgisayar üzerinden çalışacağımız için Stand Alone diyoruz. Next dedim. Şifremiz burada gözüküyor. Hazır zaten. Buna hiçbir şey ellemiyorum ve finish dedim. Tamam. Şimdi text kısmına gidiyorum. Yine Citect Explorer kısmından textler. Variable text'e çift tıklıyorum. Ve yine aşağıda uyarı oluştu. Project Editor'da hemen. Burada diyor tag ismini gir diyor. Tag ismine, ismime motor giriyorum. Burada motor. Çünkü şimdilik motor kontrolü yapacağımız için, yani değişkenimiz motor oldu, motor değişkeni olacağı, olduğu için motor dedim değişken ismine. Cluster name. Zaten bunu tanımlamıştık daha önceden. Pass dedim.
I O device name. Buradan da e, P L C, P L C seçiyoruz. Milk device bir tanımlamıştık, yazmıştık. Adres kısmına yüzde M nokta sıfırdan veya birden başlayarak e, değişkenlere göre bir, iki, üç, dört diye gidiyoruz. Adresleme yapıyoruz. Burada yüzde M Schneider Electric'in kullanmış olduğu bir şey. Hmm, kabul diyeyim size. Kabul olarak yüzde M kullanıyorlar. Bu şekilde adresleme yapıyoruz bu P L C'de. Başka P L C olsaydı seçtiğimiz başka şekilde onun ayarına göre yine adresleme yazabilirdik. Veri tipine e, dijital yazıyoruz. Dijital seçiyoruz. Çünkü motora ya var ya da yok. Yani ya çalışıyor ya duruyor sinyali gitmesi lazım. Yani bir veya sıfır. O yüzden e, dijital veri tipine dijital diyoruz. Ve şimdilik bunlara girmeden add diyorum. Oluşturdum burada. Şimdi Citect tekrar Citect Explorer kısmına geliyorum. Ee, buradan bu dosyanın altından, oluşturduğumuz dosyanın altından Graphics kısmından Page'e tıklıyorum. Page, sayfalar. Evet. Ee, Create a New Page kısmına çift tıklıyorum. Ve burada e, SCADA sistemimizin temel arayüzünün nasıl olacağından nasıl olacağından bahsediyor. Yani hangisini seçmek istiyorsan o şekilde bir arayüz oluşturuyorsun. Burada temel ölçülendirme var. Stil bu şekilde. Yani bu yapan kişinin, SCADA sistemini oluşturan kişinin tasarımına kalmış bir şey. Şu anlık varsayılan ayarları kullanarak devam edeceğim. Bunları daha sonra bakabilirsiniz isterseniz. Normal ayarlardan devam ediyorum. Ve Graphic Builder kısmımız bu şekilde gözükmekte. Şimdi burada tanımlama yapacağım. Buton tanımlaması yapacağım. Şuradan buton butonu şöyle çekiyorum. Bu şekilde. OK dedim şimdilik. C T R L C, C T R L V yaptım. Şimdi bu start butonumuz olsun. Start. Ee, yazı tipimiz on iki olsun. Buradan input'a giriyoruz ve üç e, farklı e, buton tipinden bahsediyor burada. Up olduğu zaman butona basıp çektiğimizde aksiyon aktif oluyor, çıkışı. Down dediğimizde direkt butona basar basmaz aktif ediyor çıkışı. Repeat de belli aralıklarla, atıyorum buradan ayarladığımız aralıklarla çıkış veriyor.
Buton periyodik olarak çalışıyor diyeyim. Biz şimdi down dedik. Down olarak ayarladık. Buradan tıklıyoruz. Insert tag diyoruz ve motoru seçiyoruz. Start butonunda bastığımızda motor çalışsın, yani bir konumunda olacak. Logic bir konumunda olacağı için eşittir bir diyoruz. Ve tamama tıklıyoruz. Stop için de aynı şekilde buradan down diyorum. Insert tag, motoru seçiyorum ve eşittir bu sefer sıfır diyorum. Stop'a bastığımızda motorun durumu logic sıfır olsun, yani dursun. Tamam dedim. Evet. Bir de motoru tanımlayacağız şimdi buradan. Şöyle şu an L E D durumunda. Şu L E D'leri motor olarak değiştireyim. Şuradan motorlar kısmına geliyorum. Şöyle güzel bir motor tipi seçelim. Motor duruyorken, yani çalışmıyorken kırmızı olsun diyorum. O yüzden bunu seçtim. Off sembol. On'dayken de hemen buradan yine aynı şekilde motorlar kısmına gidiyorum. Ve yeşil olan, yani aktif olduğunda yeşil olsun motorun rengi. Bunu seçiyorum. OK dedim. On dediğimde yeşil olacak. Buradan da e, bu variable tag'i, yani değiş, değişkenimizi tanımlamamız lazım. Buradan insert tag diyorum. Ve motoru seçiyorum tekrar. Evet. Şu an motor tanımlamamız bitti. Tamam dedim. Şuradan motorun şeyini ayarlayayım, boyutunu ayarlayayım. Şöyle güzel bir görüntü olsun. Evet. Şimdi file'dan bir save edelim projemizi. Bir isim verelim. İsmim de motor alt tire bitişik olacak. Test olsun. Motor test olsun. OK dedim. Şu an kaydediyor. Evet. Bir file'dan tekrar compile dedim. Var mı bir sorunumuz? Problemimiz yok. Hiç problemimiz yok. Şimdi yine e, file kısmından SCADA sistemimizi runlayalım. Çalıştıralım. Görelim. Continue dedim. Burada diyor demo sürümü diyor. Yine devam etmek ister misin diyor. Evet de, tamam dedim. Sıkıntı yok. Biliyoruz zaten demo olduğunu. Evet. Şimdi buradan motor teste basıyorum. Ve buradan simülasyonu gerçekleştireceğim. Start'a bastığımda motor yeşil durumda. Stop'a bastığımda kırmızı durumda, yani duruyor durumda. Evet, bu şekilde.
Ee, şimdi son olarak e, şunu göstermek istiyorum. Biz bu projeyi yedekleyip e, yedeğini alıp başka birisine başka birine atıp oradan kaldığı yerden devam ettirebiliyoruz. Bunun dışında e, yedeğini aldığımız için şey e, projeyi silsek bile tekrar geri yükleyebiliyoruz. Şimdi bunu göstereceğim. Bu kısmı kapatıyorum. E, şimdi tekrar e, device şey Explorer kısmına geleceğim. Citect Explorer kısmına. Bizim projemizin üzerine sağ tık yapıyorum ve backup diyorum. Backup dediğim zaman burada nereye yedeğin nereye alacağını gösteriyor. Ee, bunu ilk başta böyle değil. Ben daha önceden değiştirdiğim için ee, bu şekilde gözüküyor. İlk başta bunu değiştirmeniz gerekiyor. Yoksa backup yapmıyor. Bunu bir yere kaydetmeniz, ya masaüstü ya indirilenler olsun. Bir yere kaydetmeniz gerekiyor. Buradan da e, bu üç tık e, olması gerekiyor. Backup olması için. Bunları yaptıktan sonra OK dedim. Evet dedim ve backup tamamlandı. Şimdi projeyi sileceğim ve tekrar yükleyeceğim. Bunu göstereyim. Projemizi üzerine sağ tık yapıyorum ve Delete Project diyorum. Evet, sil. Evet, göründüğü gibi projemiz silindi. Ve programı tekrar kapatıp açacağım. Hemen şöyle tekrardan açıyorum programı. Evet, Explorer'a tekrar geldim. Şimdi tekrar yüklemek için programı, sildiğimiz programı, dosyayı My Project kısmından restore edeceğim. Sağ tık yaptım My Project kısmına ve Restore'ye tıklıyorum. Ve en son silinen dosya burada gözükmekte. Direkt hiç bir ayarı değiştirmeden OK diyorum. Evet diyorum. Ve sildiğimiz proje tekrar e, gelmiş durumda. Evet. Bugünlük yapacaklarımız bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.